Hani hep beraber buradan geçecektik. Yürü.
Arkadaşlar ben bugün buradan geçeceğim. Ama size bir bilgi veriyorum yani.
Bakalım.
Hiç yapamam. Şu siyah yere asla basmayın. Yoksa bakın düşüyorum.
Nereye? Ha, o aşağı doğru. Sen düz devam et.
Direkt buraya basın.
Rüya sen git, sonra da ben geleceğim. Sonra da Rüzgar gelsin. Ve Rüya çıkıyor. Rüya çok rahat. Ay inanmıyorum. Rüya çok rahat ve profesyonel çıkıyorsun.
Aa, gitti.
Rüzgar hadi sıra sende, sonra da ben geleceğim. Ops. İyi misin? Hadi gel. Şimdi çok iyi, dikkatli ve yavaş gel. Biz ikimiz de gidelim. Nereden çıktık ya biz, buraya çıkalım. Evet devam et Rüzgar. Yavaş yavaş. Acele etme. Rüya orada bekle bizi, tamam mı? Evet Rüzgar gidebilecek mi? Rüya sallama sallama, gerçekten sallamam. Rüzgar çok iyi gidiyorsun anneciğim. Tebrik ediyorum seni. Tepeye kadar çıkacak mısın?
Çok rahatım ki ayaklarım.
Orada peki düşebileceğimiz bir yer var mı? Rüzgar için soruyorum özellikle. Tamam, oraya dikkat et o zaman gelince Rüzgar. Rüzgar süpersin.
Aferin size.
Sen de çık. Gelsin gelsin. Devam et.
Evet şimdi buradan aşağı in.
Niye sallıyorsun Rüzgar?
Aşağı in.
Sıra bende, ben de geliyorum. Geleyim mi?
Merak etme geliyorum.
Geri mi geliyorsunuz? Rüz...
Rüya gelseydi oysa.
Ha o gel dediği için. Oraya peki girsen girebilir miydin? Niye, ne var ki orada? Rüzgar için tehlikeli bir şey mi var?
Çok derin e, düşerse.
Yok anneciğim, dikkat eder herhalde ya o kadar da. Rüzgar, gitmek istiyor muydun o şeyin içine, çemberin içine? Oranın içine gitmek istiyor muydun?
Evet.
Tamam dur ben bir gideyim bakayım, kontrol edeyim eğer tehlikeli bir şey yoksa. Sen de gidersin, tamam mı? Gel bakalım, tut elimi.
Allah.
Annem gel yavaş yavaş hop. Hoppa aferin. Şimdi burada bekle, ben gidip bakayım senin için tehlikeli bir şey var mı? Annem Allah Rüya nereye gitti? Arkadaşlar sıra bende, ben gidiyorum ama birazcık da. Allah çok sallanıyor bu.
Evet.
Rüya çok sallanıyor. Rüzgar iyi çıkmış buradan. E Rüzgar buradan düşmez ki kolay kolay, bakıyorum. Şurada bir tek bir delik var. Onun dışında onun dışında burada evet canı acır o zaman, düşmez de.
Oraya çıkar düşer. Sonra ayağı boşluğa gelirse çok kötü düşer.
Rüzgar gelme, kalırız burada. Dur, dur ben geri geliyorum. Allah Allah Allah, gidemiyorum, gidiyorum. Birazcık korkuyorum. Allah çok sallanıyorum. Buradan düşmem değil mi ya? <gasps> Ya beni taşımazsa ama. Arkadaşlar siz böyle heyecanlı şeyleri seviyor musunuz? Rüzgar orada çok sen tehlikeli bir şey yok. Canını acı.
Ya sallama
Gene mi gideceksin? Evet. Rüya. Allah Rüya dur. Rüya parkı sallıyorsun. Bütün park sallanıyor, yapma. Ya da ben psikolojik olarak mı etkileniyorum? Park sallandı mı acaba, sallanmadı mı? Rüzgar bekle, önce Rüya gelsin. Arkadaşlar siz böyle heyecanlı şeyleri seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Yorumlarınızı yazın. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi buradalardı. Burada mı acaba? Tırmanma duvarına mı geldiler? Dur bakayım, tırmanma duvarındalar mı? Hayır, burada da yoklar. O zaman buradaki parkura gelmiş olabilirler. Bakayım. E, Rüya ile Rüzgar burada da yok. Nerede? Aa, burada daha güzel bir alan varmış. Dönüyorlar burada. Buraya gelmişler. Rüya, Rüzgar sizi aradım, bulamadım ben. Wow, çok hızlı döndürüyorsun onları. Efsane. Rüzgar nasıl?
Çok güzel. Ama benim başım dönüyor.
İnmek ister misin? İnmek mi istiyorsun, kalmak mı? Kalacak mısın, inecek misin?
İneceğim.
Hadi gel. Hadi gel.
Daha iyi.
Dur.
Yok ben de.
Sıra sende. Tamam, bekle. Heh.
Anne ama çok yavaş.
Tamam peki.
Hızlıya dayanamam ben.
Rüzgar inecek misin?
Çok hızlı, çok hızlı.
Hızlı mı? Tamam. Al. Bir şey söyleyeyim mi? Kenarlara tutunsanız daha az dönersiniz.
Bu yakıyor.
Oo, bayağı da hızlı döndürmüşüm gerçekten. Bir daha döndürüyorum.
Döndür, döndür, döndür hızlı.
Bir, iki, üç. Bakıyorum. Uhu, çok eğlenceli.
Daha da hızlandı.
Daha mı? Daha ne kadar hızlandırayım? Hadi geç sen de. Başlıyorum yeniden. Bir, iki, üçüncü geliyor.
Alın.
Hazır mısınız? Üç. Bence bu kadar yeter. Başınız dönmesin sonra.
Ay. Ay başım dönüyor.
Tamam dur.
Ay.
Tamam durduruyorum.
Durdurun şunu.
Allah durduramıyorum.
Dur.
Durdurdum. Hadi gelin bakalım bizimkiler.
Ay.
Tut.
Ay.
Rüzgarın gerçekten başı dönüyor olabilir.
Ay.
Atla. Dönüyor mu başın? Bir yerde sabit dur.
Biraz daha döndürün beni, biraz daha.
E hani başın dönmüştü?
Geçti.
Geçti mi? O zaman gel. Rüzgar senin başın dönmedi mi?
Anne.
Dur. Dur öyle yapma, bu tehlikeli. Sen de gir içeri.
Sen de gelin. Anne durdurun.
Rüyayı döndürmek istedi herhalde.
Anne durdurun.
Bir şey olmaz annem, az öncekinden daha yavaş gidiyorsun. Geçecek misin? Allah. Ay Rüya Rüzgar. Şuna binelim mi dört üçümüz? Babanızı da ikna ederim ben. Dönmüyor zaten o, sallıyorsun sadece.
Durdurun o zaman beni. Durdurun.
Rüzgar dön Rüzgar döndürüyor şu an seni.
Rüzgar durdurur musun?
Dondurmuyor.
Neden? Peki şurada bir tane yatan salıncak var. Onu deneyelim mi seninle? Gel.
Anne yardım et.
Hazır mısın?
Taşıyorum.
Sallıyorum. Efendim?
Burada bir yarık var.
Aa evet. Gizli bir mağara mı acaba? Bakayım. Ay, evet, köpekler falan kakalarını yapmış olabilirler oraya. Aa indi Rüzgar. Şuna binelim mi? Nasıl? Güzel mi?
Güzel ama kemer olmadığı için.
Kemeri olmalıydı bence de. Aa, file binelim diyecektim. Bir şey fark ettim. Baban aradı şimdi. Fil bunlar. Baban dedi ki arabaya eşyaları götürdü. Dedi scooter götürmeyi unutmuşum. Scooter nerede Rüzgar? Eyvah, scooter kayboldu. Scooter'ımızı çalmış olabilirler. Çabuk gel, scooter kontrol etmemize.
Anne beni döndü.
Rüzgar, scooter'ın yok. Gitmiş olabilir. Birisi çalmadan onu hemen bulmamız lazım. Nerede buranın kapısı? Hah. Çabuk gel. Scooter alalım. Çabuk çabuk çabuk, scooter yok. Biz gidiyoruz o zaman scooter'ı bulmaya. Sen tek kal burada.
Anne anne beni döndü.
Son bir kere döndüreceğim, scooter arayacağız. Hadi.
Şahane böyle kalıyor.
Gerçekten diyorum, şaka yapmıyorum. Scooter yok. Yeme anneciğim, yeme ipi. Koş. Tut elimi, scooter al, almaya gidelim. Hii, eyvah, scooter'ı unuttuk, kayboldu. Hadi Rüzgar, hadi gel. Hadi koş koş gidelim scooter. İnşallah birisi alıp gitmemiştir. Nasıl unuttuk? Rüzgar koş, scooter yok. Rüya orada mı? Rüya almaya gitti. Oh be, buldu Rüya sonunda. Bu ne Rüzgar? Aa, bu da dönüyor. Döndüreyim mi?
Döndü döndü.
Dönüyor, dönüyor. Twirl vardı böyle bir şey, hatırlıyorum.
Araba çok.
Evet, sıkı yapış topa. Hop, bir, iki, üç. Ay scooter nerede? Rüya nerede? Heh, Rüya scooter'la beraber geliyor. Anneciğim efsanesin, tebrik ediyorum seni. Yalnız bir şey... Aha, Rüzgar yere yapıştı. Evet, scooter'ımız kaybolmadı, bulduk. Çak Rüya, scooter kaybolmuş olabilirdi. Ve ben çok korktum. Bir alıp gitseydi ruhumuz bile duymazdı. Bu üçümüzün de sorumluluklarımızı doğru yapmadığımızı gösterir. Çok yanlış bir şey. Hadi binin. Benim size bir sürprizim var desem.
Ne sürprizi?
Gelin buraya, oturun, yüzüme bakın. Bekliyorum. Söylemeyeceğim yoksa. Çok sa- saati olan bir sürpriz. Saati var bu sürprizin. Hazır mısınız?
Bana söylemiştin.
Burada ne var?
Film gideceğiz.
Sinema var.
Bana söylemiştin.
Ya sinemaya gidelim mi?
Yuhuu!
Rüzgar, sinemaya gidelim mi anneciğim? Hadi tut elimi. Buradan hemen girelim.
Hadi gidelim.
Hupalip ama ikisi birden olmaz. Hadi gelin bakalım. Ne yapıyorsun annem?
Yapamıyorum ağır.
Hadi gidelim hadi.
Bunu ne yapacağız?
Saatini kaçırmayalım. Onunla birlikte gireceğiz sinemaya. Rüzgar, şimdi seninle alışveriş merkezine giriyoruz. Ops. Oğlum atlama öyle. Dedim ve Rüzgar bir daha atladım. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz. Ne yapıyoruz karşıdan karşıya geçerken?
Baba.
Önce sola. Aa, baba buradaymış. Scooter'ı arabaya bırakıyoruz önce.
Evet.
Ya Allah.
Koy bakalım skuter'ı. Tamam mı?
Tamam.
Kapatıyorum.
Gidelim.
Hadi şimdi alışveriş merkezine girip sinemaya gidelim. Aa, koşmayın ya, beni bekleyin. Ay birden sesim yankılandı dışarıdan gelince. Beni bırakıp nasıl hemen geldiniz buraya? Sinemanın saatini kaçırmayalım. Elimi tut, koş sinemaya gidiyoruz. Rüzgar sen de heyecanlı mısın?
Evet, o da
Biz şimdi sinemaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım yukarı çıkacağız, üst katta sinema. Asansör hadi. Olsun bir şey olmaz. Geç kalmış olabiliriz biliyor musunuz? Seansa çok az kaldı. Hemen geçin geçin geçin. Rüzgar burada geldi. Koş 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 koş.
Hangisine gideceğiz?
Birinci kat. Yukarı çıkıyor diyor. Yukarı çıkması. Hepsine basma. Hepsine basma. Annem sonra aşağı inin. İkinci kat diyor. Burası olabilir. Gelin bakalım. Bakıyorum.
Hayır.
Evet evet burası, gelin. Tut elimi. Tut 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 tut. Gene tutmuyor. Ne kadar güzelmiş sensörlü ışıklar. Bence çok mantıklı. Elektrikten de tasarruf ediyoruz böylece. Efendim?
Arka tarafı döndük ve kaybolduk.
Sen kaybolduğumuzu mu düşünüyorsun?
<laughs> Ben burayı elimin avucu gibi bilirim.
Ben sana o zaman bilgi vereyim mi? Sinematika. Avcumun içi o. Elimin avucu değil. Avuç zaten elde olur. Ama gerçekten bulduk. Şimdi girelim bakalım. Sinema nerede? Hah bakıyorum. Sinemaya gelmiş bulunmaktayız. Bakalım. Rüzgar beni bekliyor Rüzgar. Allah dönüyor, yürü yürü yürü. <laughs> Gelin bakalım. Ay ne kadar güzel bir sinemaymış. Bir de şansımıza bomboş gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim biletlerimizi alalım. Sonra da mısır mı alalım önce?
Mısır alalım.
Tamam.
Bir de kola alalım.
Bir de lavaboya girelim sinema başlamadan önce. Biz sinemaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi filmler var.
En önü.
Şimdi buradan istediğimizi en ön mü? Anneciğim sinemada en arka keyiflidir.
Şuralar boş mu?
Orası dolu galiba bir tek D sırası. Bence H sırası olsun. En arka, hem de Rüzgar kimseyi rahatsız etmemiş olur. Hadi siz, ben bilet alırken siz lavaboya. Rüzgar babanla babanla. Rüzgar babanla bir lavaboya gir gel anneciğim. Ben de biletleri alayım o arada. Teşekkür ederiz. Evet biletlerimizi aldık. Şimdi Rüya, Rüzgar ve babalarını bekliyorum. Sonra ailece sinema keyfi yapacağız. Arkadaşlar siz ailenizle sinemaya gitmeyi seviyor musunuz? Bakalım ve şimdi e, birazdan da salona giriyor olacağız. Çok güzel bir sinema. Şu an sinemaya kendim gelmişim gibi geldim. <gasps> Kapıların arkasında filmlerin sesleri duyuluyor. Bakalım. Ha bizim burası beş, salonumuza girebiliriz artık. Ama Rüya, Rüzgar henüz lavabodan çıkmadılar. Onları bekleyeyim ben. Dur ya da azıcık girip baksam mı? Bakayım şöyle nasılmış salon. Bakıyorum.
Salon çok güzel. Deri koltuklar falan. Kocaman bir salon. Allah. Sizi bekliyorum. Rüya, salonu görmen lazım. Ben daha önce burada hiç sinemaya gelmemiştim. Hep başka bir alışveriş merkezine gidiyorduk. Ee, Sinemaksimum'a. Koltuklar nasıl biliyor musun? Çok ama çok geniş ve deriden. Görmek ister misin? Bu arada mısırı şimdi mi alalım, arada mı alalım?
Şimdi alalım. Bir de yanına kola alalım.
Tamam hadi gidelim alalım o zaman. Rüzgar, mısırı da alalım, koş koş. Rüya, Rüzgar, film başladı, koşun. Koşun, film başladı. Sinema, koşun koşun. Rüya koşun, film başladı. Koşun. Film başladı. Tut elimi. O yüzden biz hemen geçiyoruz, tamam mı? Baban mısırları alıp gelecek. İnşallah o da yetişebilir. Koşun. Koşun, film başladı. Gel bakalım, sinema başlıyor. Hadi geç bakalım yukarıya Rüya. Rüzgar hadi gel. Allah düşme. Birazdan ışıklar kapanıp karanlık olacak. En arkada yerimiz ama galiba sinema bomboş, istediğimiz yere oturabiliriz. Efsane oldu. Hafta içi sinemaya bayılıyorum. Bakalım mısırlarımız yetişecek mi? Sinema bomboş. Nereye oturmak istiyorsun? Tamam peki. Yanına Rüya mı otursun? O yanına Rüya otursun. Buraya da ben oturayım. O yükseltmek için. Evet öyle koyuyorsun. Öyle değil, dur. Aslında önünde kimse oturmadığı için buna pek ihtiyacın yok bence.
Ben de yani.
Tamam sana da öyle yapalım. Kalk bakalım sen de. Tamam oldu mu? Ve filmimizi izlemeye başlayabiliriz. Mısırlar geldi. Al bakalım mısırını. Evet Rüzgar, sen de al bakalım mısırını. Afiyet olsun. Sinema keyfimiz. Nasıl birileri var ya, bomboş. İki kişi var bizden başka. Ama salon genel olarak bomboş. Hazır mıyız filmlere? Hadi bakalım izleyelim.